Günaydın.
Günaydın canım.
Hiç yatmadın mı sen? Çok erkencisin.
Öyle oldu bu sabah.
Her sabah bu güzelliğe uyanmak ne güzel. Acele etme, keyfini çıkar. İçerideyim ben.
Günaydın.
Günaydın.
Deniz Hanım'ın odasında mı yattın sen?
Evet. Benim odamda Pelin yatıyor çünkü.
Hmm. Ne oluyor ya?
Uyandırmamak için izinsiz kullandım parfümünü.
Bana bak, yıkanmak için değil o.
Ya Behlül o kızı tişörtün nerede?
Ya git başımdan.
Ya hani Pelin görmüştü üzerinde bir kere. Çok beğenmişti. Versene onu bana.
Kabus musun sen? Uyuyorum ben ya.
Ya tamam tamam ben bulurum.
Ne yapıyorsun?
Tişörtünü ödünç alacağım. Oley buldum. Aa! <laughs>
Bırak, olmaz sana.
Sen öyle zannet. Pelin görsün bakalım sana mı daha çok yakışıyor bana mı?
Seni ben...
Abla. Abla.
Hı.
Abla. Pelin nerede?
Ha?
Hani bizde kalacaktı?
Karar değiştirdi, evine gitti.
Ya of ya.
Bülent çık, uyuyorum.
Of.
Bülent.
Neler yaptınız akşam?
Çok eğlendik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.